Merhabalar, bugün size VAKA-İ VAKVAKİYE hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden size sunacağım. VAKA-İ VAKVAKİYE ya da Çınar Vakası, Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda 4. Mehmet'in saltanatı sırasında 4 Mart 8 Mart 1656 tarihleri arasında İstanbul'da çıkan askeri ayaklanmadır. Bu ayaklanma sonunda isyancılar tarafından ölüme mahkum edilen kişiler at meydanında bulunan büyük bir çınar ağacının dallarına asılmış oldukları için bu ayaklanmaya Çınar Vakası denmiştir. Ayrıca üzerine cesetler asılmış bu ağacın İslam inancında adı geçen, cehennemde bulunan ve meyveleri insan kafası olarak vakvak ağacına benzetilmesi sebebiyle VAKA-İ VAKVAKİYE olarak da adlandırılmıştır. Büyük Valide Kösem Sultan ve Hoca Ağalarının öldürülmesiyle sonuçlanan ayaklanmanın neticesinde iktidar, iç oğlanları ve onlarla işbirliği yapan bazı kişilerin eline geçmiştir. Bunlar daha önceki ayaklanmalardan ders almayarak devlet işlerine karışmak, hazineden gereksiz harcamalar yapmak, yetkileri kötüye kullanarak kendini resmi görevlilerden üstün saymaktaydılar. Bu arada Girit Savaşı'nın sürmesi ve başarı elde edilmemesi hükümet otoritesini sarsmıştı. Paranın değer kaybetmesi iktidarı ellerine geçiren iç ağaları ve yardımcılarına karşı düşmanlığı artırmıştı. Görevliler her aksayan iş sorumluluğunu bunlara yüklemekteydiler. Bu sebeple İstanbul'da halk ayaklanmaya hazır bulunuyordu. Bu ayaklanmaya önderlik edecek olanlar arasında Kaptan-ı Derya Zurnazen Mustafa Paşa ile Bostancıbaşı Hasan Ağa bulunuyordu. Bu sırada Girit'ten dönen Yeniçerilerin aylıklarının ödenmemesi üzerine ağa kapısına başvurduklarında Kul Kethüdası tarafından tahkir edilmeleri ve Sadrazamın Ermeni Süleyman Paşa'nın ödeneklerinin düşük akçe olarak dağıtılması hoşnutsuzluğu arttırmıştı. 29 Şubat 1656 günü Hasan Ağa, Şamlı Mehmet Ağa ile Galata Voyvodalarının Karakuş Mehmet Ağa maaşlarını alamayan sipahiler ve maaşlarını aldıklarında hırpalanmış olan Yeniçeri ayaklandırdılar. Olay üzerine toplanan ayak divanında Mihter Hasan Ağa söz alarak henüz genç yaştaki 4. Mehmet'e kendisine karşı olmadıklarını bildiren bir duadan sonra isteklerini anlatarak idamlarını talep ettikleri kişilerin adları yazılı bir defter padişaha verdi. Padişah listede onların canlarını bağışlanmasını istediyse de ayaklananlar direndiler. Bunun üzerine Bostancıbaşı istenilen kişileri öldürerek cesetlerini ayaklananlara teslim etti. Bu cesetler at meydanına götürülerek orada bulunan çınar ağacına asıldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlara paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.